Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Klan var bizi çekiyoruz.
Three, two, one. WolfTeam.
dört kişi toplandık, klan atalım dedik. Hadi başlayalım. Yanımda Yiğit, Erdem ve Yakup var arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ultileri yere bırak bakalım.
Hoş bulduk. Bir tane attım valla. Tamam. Barış.
Hoş bulduk.
Bir kule altı kalalım, adamlar nasıl onu ona göre.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Aynen ya. Beyler aynen. Kule altı kalalım.
Ya, ulti atmadınız lan.
Ulti atayım mı Yakup?
Attım ben ulti.
At be son.
Erdem az önce bas kule altı diyordu, adam gitti bastı.
Aynen aynen.
İşte beyin bunun için gerekli.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Beyim bedava ama.
Ya bak işte ya. Bak işte.
Oha. Kaç mermi attı lan? Bu nasıl mermi tarıyor?
Oo, adamlar sağlam beyler.
Yakup gençten bir T K. Şu tut da T K atmaya çalışıyor.
<laughs>
<laughs> Bir, iki. Ah.
Görev tamamlanamadı.
Yakup şu anda çok sinirlendi ve masaya vurdu.
Kaybet.
Ulti olsaydı atırdım, atardım da rahat.
<laughs> Al gel sana atayım ulti kanka.
Biraz fena kasıyor lan sanki.
Gel ulti atayım, al arkandayım bak.
Benim ısınmam lazım ya.
Attım bak ulti.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Evet, evet arkadaşlar ben bunlar evde düşünüyorum. Bunlar da oynuyor.
Ulan nerelerde babada ikili üç. Yakup.
Ne?
Kanka en sonu kampa katıp çok güzel görünüyor ya.
Bu da açık.
Tamam. Tamam.
Canı felç.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Ay K S N.
İlk kan.
Ya ne kasesi be Yiğit. <laughs>
Tam kafa attım.
Ya elli bir can. Hop. Gel res. Gel res. Resle beni resle. Helal.
Helal beyler, böyle böyle alırız bunları.
Görev tamam. Kazanın.
Zaten alırız.
Arkadaşlar ben de Ömer'in çarına girdim zaten. Benim çar boş. Oğlum şuna yazın, adam videoda yazmasın be.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Aynen yazmasın. Adamlara bir heyecan basıyor sonra. Oha.
Kırmızı takım ilk kaybını Tam kafadan.
Oha ya.
Büyük kurt.
Res gelsene.
Restleyin restleyin. Koruyorum, restleyin.
Üst.
Duvar attı şeref.
Neredeler?
Ulan kafa girdi ölmedi ya. Ulan Yakup kasene ben.
Kes.
Ezik. Yok oğlum. Oğlum geri kaçtı o bir. Oğlum bak yüz doksan iki tünelde yüz doksan iki res gel. Biri res gelsin bak, biri res gelsin.
Oo Yakup'a bak.
Adam.
Görev tamam. Kazandık.
Yakup S K değil de he.
Baba akıyor.
Ulti candır, gerisi heyecandır.
Oo, güzel de he. Helal olsun.
Ya artık başlıyorum ya. Biz çıkın ama.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Almayan var mı ulti?
Beyler klan alım var. Açıklamada atar var işte. T S.
<laughs> Ama izleyeceğim değil.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Oha adam M S D çekmiş ya. Oğlum şuna M S D yok videoda yazın ya. Ben yazmayayım bak.
Beyler artık başlıyorum demiştim.
Oha. Adam adamlar yamyam lan.
Görev tamam. Kazandık.
Erdem.
Heh.
Oğlum yazsana ya. M S D yok videoda diye.
Beyler bu arada konuşuyor da Yakup. Pro'da ben. Ben varımda da Yiğit var. Ya oğlum bana ne ulti?
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Oğlum yazsanıza biriniz ya adam videoda M S D falan almayın diye.
Yakında ulti kötü ya, artık sekiyor ya. Eskiden daha güzel.
Aynen sekiyor.
Geri zekalı mısınız siz ya?
Aynen ha, bayağı sekiyor.
Sekmesini biraz yükseltmişler.
Aynen öyle.
Res res res.
Ben gidiyorum, koru.
Oha be, çüş.
Lan balına ben görmedim ki adamı ya. Bak tünelde iki yüz otuz cam full. Tünelde cam full.
Al işte canım gram. Tünel üstü.
Oğlum bakın reste sen. Yakup reste Yakup arkandayım Yakup. Evet.
Sen de beni besle.
Kes.
Al işte baba.
Lan Yakup sen ne kadar karşısın.
O da onu restledi. Ya ben gel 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 reste reste keselim gel.
Tam kafadan.
Gel reste keselim.
Büyük kurt.
Gel reste kes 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 keselim.
Ya Yakup Allah çarpsın seni kadar yam yam velet birini görmedim ya.
Görev tamam. Kazandık.
Sik.
Ya üçe üç gidiyorum ya.
Barış iki versus çekeriz. Ve yedi üç gidiyorum.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Yakup ilk defa birinci gidiyor, çocuk sevindi lan.
Ulti. Siktir lan.
İlk defa şu an birinci gidiyor.
Siktir.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Ya gel reste ya.
Oha.
Gel.
Adam ayım kaydı, çok fena ayım kaydı, helal olsun.
Ben varım. Ben varım, koş.
Oğlum bak yandan resesenize kule yanından ya, tünel yanından.
Ya beni restlesenize işte.
Resesenize şu Erdem'i.
Ya abi al işte ya. Gel anasını satayım ha.
Helal hadi. Kaç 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 kaç.
Ananı ya. Bir tarama ya. Ananı s- Ses açacağım dur. Tünelde.
Oy K S N.
Helal hadi hadi.
Abi adam tüneldeyim elli altı.
Ya K S atma sen de, gıcık oldum anasını.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Yakup.
Adamı ben vuruyorum bu öldürüyor ya piç.
Lan sus babasız.
Ben vuruyorum bu öldürüyor, gıcık oldum ya.
Videodayım. Lan siktir git.
Bu arada çekirdek yiyorum arkadaşlar.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Hadi lan dört iki iki el kaldı oğlum. Adamların adamı on kere ölmüş. Çüş.
Bastılar.
Geri kal, geri kal, geri kal. Al geri kal.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Adriana indi koş.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Oğlum bu el son adamı kesek ya.
Görev tamam. Kazandık.
Pro player coşuyor.
Bu el son adamı kesek ya.
Lan ne oldu ezikler? Dün Ayın Mix bizim klana geldi ha aykırma atan. Yakup Ezi ne oldu lan?
Bölgedeki tüm düşmanları
Fark
Erdem de üçüncü dördüncü kere birinci oldu şu an.
haklayın.
Ya hey, hey bakma ki.
Oha lan Erdem'e on dört adam almış.
Ben var prosuyum ya.
Ben o seri attığımızda şey neyde yedi yaptım.
Tam kafadan. Büyük kurt. İlk kan.
Kes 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 kes.
Tam kafadan.
Sessiz ateş.
İkili combo.
Kes.
Sessiz ateş kes.
Savaş kurdu.
Kes kes helal.
Ya.
Ya kesecektim ya, Allah
Ya of be.
Görev tamam.
belanı versin. O bombayı senin eline veren
Kazandık.
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar.
envanterine koyanım ben.
Hadi iyi seyirler.